Hoş geldin.
Günaydın. 200 liralık rica ederim. 200. Teşekkürler. Daha iyileri senin olsun. Daha iyileri senin olsun.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Var mı motor? Motor var mı?
Motorum yok, olmuştu. Ama artık binebileceğimi zannetmiyorum abi.
Neden?
Yani ne bileyim. Daha farklı
Hayat mücadelesi.
yaşıyorum artık tabii. Hani buna ayırabilecek zamanım, bütçem, şeyim yok. Yani nereden baksan bir otomobil parası.
Maalesef.
Yani bir otomobil alırım. İki tane çocuk, hanım, ben.
Otomobiller de 1 milyondan başlıyor.
Evet. Yani hani bütçeye göre.
Aynen. 300 lira falan oldu bunlarda maalesef. İnşallah gerçek olur yine.
İnşallah.
Kalbinizdeki hayırlı işler diliyorum. Sağ olun. Selamlar herkese. Hayaller ve Hayatlar adlı bölüme hoş geldiniz. Maalesef her işin ucu paraya dokunuyor. Hangi dönem dokunmadı ki? 80'lerde de böyleydi. 80'lerde çocuk olan biri olarak konuşuyorum. Orada da para sorunu yaşadığımız oldu ailecek. 90'larda gençtik, yine para, ama 2020'li yıllarda paranın bu kadar hayatımıza nüfus ettiği bir başka dönemi hatırlamıyorum geçmiş yaşantımda.
Yani bırakın hayal gerçekleştirmeyi, bir hobi gerçekleştirmeyi, artık insanların günlük temel ihtiyaçlarını karşılayamayacakları kadar zor bir dönem yaşıyoruz. Bunun tek sorumlusu da ekonomistler, ekonomiden sorumlu politikalardır. Günlerden cumartesi, Nisan'ın ilk haftasındayız. Evden çıktım. Tabii gündemden dolayı benim de canım çok sıkkın. Yani ne olacak bu memleketin hali diye her gün haberlere bakıyoruz. Her gün gelişmeleri maalesef üzülerek takip ediyoruz. Bizdeki gündemin %10'u herhangi bir ülkede olsa galiba büyük sıkıntılar yaşanırdı diye tahmin ediyorum. Sadece tabii bizim sorunumuz para da değil bu arada. Yaşanan haksızlıklar ve çifte standartta maalesef ekonomiyle birlikte yaşamımızı olumsuz etkiliyor. Bir umut seçim yaklaşıyor. Bu gidişat değişir mi? Yaklaşık 35 gün, 37 gün sonra göreceğiz.
Altıncı Koğuş'u okuyanlar hayatı sorgulamanın ne demek olduğunu o satırlarda anlamıştır, irdelemiştir. Anton Pavlovich Çehov'un Altıncı Koğuş adlı uzun hikayesinde bir taşra kasabasındaki akıl hastanesinde hastanın maruz kaldığı adaletsizliğe isyanıyla başlıyor olaylar. Sorgulamak sorumluluktur. Delirseniz dahi lütfen her şeyi sorgulayın. Körü körüne bağlanmayın. İvan'ın isyanında ilk gözlemlediği aslında günümüzde olan tablonun aynısıdır. Kasabada yaşamak boğucu ve sıkıcıdır. Yüksek ideallerden yoksun olan toplum zorbalıkla, kaba bir sefaatle ve ikiyüzlülükle çeşitlendirilmiş, cansız, anlamsız bir yaşam sürdürmektedir. Namuslular kıt kanaat geçinirken namussuzların karnı tok, sırtı pektir. Ne kadar da çok benziyor günümüze. Toplumun bilinçlenmesi, dehşete düşmesi gerekir. Dimitriç, insanlar hakkında yargıda bulunurken farklı renkleri gözetmeden sadece siyah ve beyaz gibi keskin renkler kullanırmış hikayedeki kahraman. Ona göre insanlık namuslular ve namussuzlar olmak üzere ikiye ayrılıyormuş. İkisinin arası yokmuş. Maddi ya da manevi bir pisliği yerden kovsanız da başka bir yere sıçacakmış. Pisliğin kendiliğinden yok olmasını beklemek Mutlaka sabırla beklemek gerekirmiş. Ön yargılar, gündelik yaşantımızdaki bütün bu pislik ve iğrençlikler gereklidir. Çünkü bunlar gübrenin kara toprağa dönüşmesi gibi zamanla faydalı bir şeye dönüşür. Kökeninde pislik barındırmayan iyi bir şey dünya üzerinde bugüne kadar görülmemiştir.
Yaşadığımız bu olumsuz dönemde hayatınızdaki negatif duygulardan arınmak da hayli zor. Tabii ki sadece zevki sefa içinde ne yapmak, ilerlemek ya da işte birçok keyifle hayatı şenlendirmek şu anda mümkün görünmüyor. Biz de ne yapıyoruz? Her zaman bölümlerimizde siz değerli takipçilerime işte kendinizi iyi hissedebileceğiniz tavsiyelerden tutun, uzman görüşleri, okuduğum psikolojimize iyi gelebilecek yazıları sizlerle paylaşıyorum. Bunları daha önce okuyup seslendirip sizlere de aktarıyorum. Güzel taraflarını, olumlu taraflarını hayatın size aktarmaya çalışıyorum. Zorluk hep olacak hayatımızda, anlatıyorum. Ekonomik sıkıntılar, problemler ya da işte sosyolojik sorunlar, politik gündem her zaman olacak. Önemli olan bu süreçleri keyifle, az hasarla, sağlıkla atlatabilmek. Hayata olumlu tarafından bakarak güzel yaşamaya, huzurlu yaşamaya çalışmak. Bugün yine İstanbul'a yakın şöyle 200-200, 400 toplamda git gel bir tur yapayım diye düşündüm ama vallahi benim de modum öyle %100 değil. Hani 2 sene önce atlayayım da hafta sonu izin günümde bir yol yapayım modunda değilim. Tabii ki etkileniyoruz ekonomik şartlardan, gündemden, yaşadığımız bu dönemden. Ama bırakmıyoruz. Umudumuzu asla kaybetmiyoruz. Ne yapmıyoruz? <laughs> Motosikletimizi atlıyoruz. Yakıtımızı fulluyoruz ve İstanbul'da motosiklet sürmekten çok keyif aldığım yollara atıyorum kendimi sabahın erken saatlerinde. Birkaç şehir manzarası, birkaç güzel yol bana çok güzel geliyor. Bu bölüm İstanbul'da motosiklet sürmenin de avantajları ve dezavantajlarını size aktaracağım bir bölüm olacak umuyorum.
Uzaklaşmak cesaret, sessizlikse beceri istiyor. Alıştığımız konfor alanından uzakta daha da düşük kalitede bir yaşam sürmek, hayatımızdan gereksizliği azaltmak, neyin gereksiz olduğuna öncelikle karar verebilmek, bilgi, deneyim ve biraz yaşanmışlık istiyor. Ömrümüzün son gününü bilseydik, emin olun dünya böyle olmazdı. Ahmet Orhan Arıtan, Ömrümüzün Son Demi şiirinde, ömrümüzün son demi sonbahardır artık. Maziye bir bakıver. Neler neler bıraktık diyordu. Maziye baktığımda geride on binlerce kilometre motosiklet sürüşü, harika rotalar, güzel yollar, harikulade insanlarla sohbetleri ve nice anılar bıraktığımı görüyorum. Bugün son günümmüş gibi yaşayamasam da günün çok kıymetli olduğunu biliyorum. Victor Hugo bir idam mahkumunun son gününü yazdığında da yaşamdaki her saniyenin kıymetinden bahsetmişti. Aklın gerekçelerine göre tercih ettiğimiz duygusal gerekçeler daha mükemmeldir demiş Hugo. Çoğu zaman hesap kitapla, matematikle geçirdiğimiz ömürde edebiyatı, hayatın edebi yönünü maalesef kaçırıyoruz. Var olduğundan bu yana insan ne zaman insanlaştı? Tarihin hangi döneminde daha insancıl, daha merhametli, daha kıymetliydik? Bunları düşünüyorum. Kısa ya da uzun, kazanç ya da kayıp sağlasa da duygusal gerçeklerin, tercihlerin daha çok kıymetli, değerli olduğunu lütfen unutmayın.
Up on the housetop, reindeer paws. Out jumps good old Santa Claus. Down through the chimney with lots of toys, all for the little ones' Christmas joys. Ho, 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 who wouldn't go? Ho, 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 who wouldn't go? Up on the housetop, click, click, click. Down through the chimney with whistle quick.
Cehalet bilgi karşısında her zaman güçlüdür. Çünkü cehalet kabadır, bilgi nazik. Kötülük iyilik karşısında daha güçlüdür. Kötülük kaçınılmaz olarak gücü içerir. Gücü içermediği takdirde kötülük aciz bir fesatlıktan başka bir şey değildir. Kötü insan iyi insandan güçlüdür. İnsanlık tarihi birçok örnekle doludur. İyilerin hep filmin sonunda kazandığı söylenir, değil mi? Cahil insanın sesi bilge insandan daha çok ve daha yüksek çıkar. Cahilin sözü bilgeninkinden daha çok duyulur. Cahil insan bilge insana hakim olduğunda felaket ve adaletsizlik kaçınılmaz olur. Ama iyiliğin ve kötülüğün, cahillik ve bilgeliğin, karanlık ve aydınlığın, siyah ve beyazın mücadelesi her zaman devam eder. Hayat akarken iyilik ve kötülüğün hikayesi yanımızda hep olacak. İyi mi, kötü mü olacağımıza Bilgeliğin mi, cahilliğin mi peşinden gideceğimize karar vermekse bizim seçimimiz olacak. Yaptığınız her seçim hayatınızın toplamını oluşturacak. Lütfen unutmayın.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before the new. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game. Signed up for the hall of shame. I wish I knew how much I miss not knowing that we're all screwed when we play our roles and ignore the problems. I like to be way more patient. Stay up, I feel so outdated. How can we look the other way? Sun is out, but the sky is gray. What would happen if I took a chance? It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it. The truth is hard to swallow. I think I'll chew it. I wish I knew.
2018 yılı verilerine göre ülkemizde 3 milyon 100 bin adet motosiklet bulunuyordu. Kilis'te motosiklet sayısı otomobil sayısını geçmişti. Kilis'te 2018 yılı verilerine göre 22.011 motosiklet, 10.702 otomobil bulunuyordu. Yine 2018 verilerine göre İstanbul 291.791 adetle en fazla motosikletin bulunduğu il olmuştu. Antalya'da 269.888, İzmir'de 246.089, Manisa'da 174.183, Muğla'da ise 151.272 adet motosiklet vardı. O yıl Hakkari motosiklete en az ilgi gösteren şehirdi. Hakkari'de sadece 272 adet motosiklet yollardaydı.
İstanbul'da motosiklet kullanmak çok keyifli ancak trafik bu keyfe bazen limon sıkabiliyor. Emniyetli bir şekilde araçların sağından geçerken dikkat edin, kapı açılması olayı çok sık yaşanıyor. Herhangi bir kazaya, yaralanmaya sebebiyet vermemek adına lütfen trafiği, aracı okuyarak yola devam etmenizi tavsiye ediyorum. Bir de sağ olsun otomobil şoförlerimizin büyük çoğunluğu telefon kullanarak seyrettikleri için maalesef istenmeyen olaylar yaşanabiliyor trafikte. Kolay gelsin, hayırlı işler. Evet, park edilmeyen yerde araç <laughs> siliyoruz. Burası İstanbul. Şerit dolu mu boş mu bakmadan giriyoruz. Burası İstanbul. İstanbul'da motosiklet kullanacaksanız gözünüzü 16 açmanız lazım. Bakın 4 değil, 16.
2022 yılı Mart ayı verilerine göre İstanbul'daki araç sayısı 4.688.022 olarak bildirildi. 2022'de İstanbul'daki kayıtlı motosiklet sayısı 437.945'ti. Bir motosikletiniz varsa park yeri derdiniz çok az olur. İstanbul trafiğinde gideceğiniz yere varmak genellikle zordur. Sabah, öğlen ya da gece fark etmeksizin trafik bazen saatlerimizi alıyor. Eğer motosikletiniz varsa ulaşım süreniz epey kısalır. Diğer araçlara göre motosikletin yakıt sarfiyatı, bakım masrafları, vergileri daha ekonomiktir. Buna bir de özgürlük hissini eklediğinizde bugünlerde cüzdanımızdan çıkan paracıklar inanın aklınıza bile gelmez. Motosiklet mutluluktur.
Bir de kırmızı ışıklara dikkat edeceksiniz. Bakınız, yayalar çat diye geçebiliyor. Yani araçlara yeşil yanarken dahi şehir kalabalık, insan sabırsız olduğundan ötürü İstanbul'da yaya geçitlerinde de lütfen ışıkları öncelik almadan geçmeye çalışın.
En soldan en sağa. Her an önünüze bir araç atlayabilir. Bu maalesef geçtiğimiz dönemlerde ölümlü trafik kazalarına da neden olmuştu. Ve geldik İstanbul'un o trafiğinin yanı sıra insana huzur veren manzaralarından bir tanesine, Galata Köprüsü. İstanbul'daysanız Galata Köprüsü'nden geçmediyseniz motosikletle ben motosiklet sürdüm demeyin. Şaka. Ama yani şuralarda bir vakit geçirin. Muhteşem bir atmosferi var Galata Köprüsü'nün. İstanbul'da motosiklet kullanıyorsanız dikkat etmeniz gerekenlerden bir başka nokta elektrikli scooterlar. Asla şerit disiplinleri yok. Zaten Paris'te yasaklandı. Referanduma gidildi. Halka soruldu. Elektrikli scooter şehirde yasaklansın mı? Parisliler istemiyoruz dediler. İki Tenere üst üste geçti.